Merhaba arkadaşlar. Bugün farklı <laughs> içecekleri deniyoruz ve ben pek oldum.
Eee,
Uras laktozsuz sütü bitiriyordu. Uras, Uras senin dediğin gibi ilk süt, ilk sütü içiyoruz.
İlk süt sonra meyve suyu sonra ice su sonra soda.
Tamam. Neden istiyorsun? <laughs> Ya, tamam. Ya.
<laughs> İçtim bitti bitti.
Ya Uras iç, Uras iç, iç. <laughs> Tamam içti, tamam içti.
Aa, ben bu kadar içerim, hiç sevmedim.
<laughs> Sevmemiş. Az önce bir ben.
Tamam, diğerlerini full içerim ben. Diğerlerini full içerim.
Sırada ne var?
Shiny.
Sırada ne?
Meyve suyu.
<laughs> Ya kokuyor.
<laughs> Bu bu.
Ne biçim meyve suyu lan bu? Uras illa kola koymak istedi. Al. Sevmedim. <laughs> Sevmedim ben.
Ya toz toz şeyler var bunda. O boğazıma kaçtı.
Yok, bana öyle bir şey gelmedi. Denk gelmedi.
Şimdi en sevdiğim içecek olan Ice Tea.
Oo. Bu ne? Aa, ben de bunda.
Ben bundan, ben bundan bir kere toprakla beraber yüz kere içmiştim. Hatırladın mı?
Evet. <laughs> Şeftali değil mi bu? Aa, limon limon.
Limon. Ne oldu?
<laughs> Limonu seviyorum ben.
Boş ver. İçer.
Olsun, güzelmiş. İçtim ben. İçtim. Gördünüz mü?
Şimdi bende çok daha çok olan sodayı iç.
Gitti kutunun yarısından sonra aldı. Ben de bu kadar. Ve yanlışlıkla bunun içine... <laughs> Sen söyle.
Oğlum benim böyle bardaklara alerjim vardı. <laughs>
<laughs> Git lan bardak enerjisi. Ben yanlışlıkla bunun içine meyve suyu döktüm.
Al. Baş.
Ama işte.
Aa, elim çok kötü oldu ya.
<laughs> Ya git.
Ya ben bunu içemem.
Ben tuttum. <laughs> Evet.
Dur tamam. Tamam tamam içeceğim söz. Oo, gözüme gözüme asit girdi.
Ya, ya git ya. Git yalan git ya.
Gözüme gözüme asit girdi.
Yalan. Yalan.
Oğlum asitler hala köpürüyor.
Ben de neden köpürmüyor? İş, işi İşte, işte. Tadı nasıl?
Çok soğuk.
Ben meyve suyuyla birlikte yiyeceğim. Dur, meyve suyunun dökülmediği taraftan dökülmüyor. De, bu taraftan dökülmedi.
<laughs>
Ay dediğim oluyor. Tehlike.
Aa! Son getir. Bunu da içeceğiz. Zehir ya. Zehir ya.
Ya.
<laughs> Ay efsane güzeldi. Değil mi?
Sodadır. En güzelidir.
Evet.
Sodadır. En güzelidir.
Evet arkadaşlar, bir notumuz olsun. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı like atmayı unutmayın.
Unutmayın. <laughs>
Bildirimlerinizi asın. Bu videoyu paylaşın. Bir de videoyu lütfen yorumlayın. Bir de Uras'ı da Instagram'dan takip edin.
Ömer Rastişak.
Bye bye.
Ömer Rastişak.